Mulaklarını da şey söyle. Buralarını. Ha. Aşağı doğru in gari.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Merhaba baba.
Sen Cuma'ya geliyor miydin paşam?
Geldik işte, Allah Allah.
Hocam, köyümüzde bir film çekiyoruz. Galip bahsetmişti. Köyümüzün tanıtımı olacak inşallah. Mümin kardeşlerimizin yardımına ihtiyacımız var.
İslam kurallara uygun mu bu film?
İslami kurallar.
Canım baldır bacak olmayacak. İçki zina olmayacak. Küfür hiç olmayacak.
He, tabii tabii hocam tabii. O dediklerinizin hiçbiri yok bizim filmde. Tamamen naif bir köy filmi bizimkisi ya.
Beni bakla. Siyaset neyin var mı?
Yok hocam, ne işimiz olur bizim siyasetle?
Aferin. Öyle camiden hayır toplamakla komünist filmi çekilmez değil mi?
Yok.
Ha, öyle hocaları da menfaatçi, düzenbaz, sahtekar olarak göstermek yok, tamam mı?
Aman hocam çarpılırız vallahi, Allah muhafaza ya. Gerçeklik neyse o. Biz sinemanın gerçekçilik ekolündeniz.
La oğlum öyle ekol mekol fazla takılmayın lan. Sapıtırsınız. Yıllarca Müslüman mahallesinde salyangoz sattı bu sinemacılar. Cibiliyetsizler.
Dur hocam sakin ol dur. Biz ne olduğunu bilen insanlarız ya. Yapmayız öyle şeyler.
Bazı dini bozuklar caminin mikrofonunu çaldılar. Önce onun hayrını toplayalım. Sonra da siz onun yanına serginizi açarsınız, tamam mı?
Allah razı olsun. Sağ ol.
Hadi bakayım.
İslami kurallar uygun diyor. Sanki kurban keseceğiz anasını satam ya. Dini bozuk.
Muhterem cemaat. Geçen aylarda camimizden çeşitli ayakkabı çalma olayları oldu. Bizim köyden değildi dedik. İhtiyaç sahibi dedik, ses etmedik. Ama hinci işin ucu geldi, bize dayandı. Dün caminin mikrofonu çalmışlar. Öncelikle onu söyleyeceğim. Bu işi yapanların ahirette yerleri yok. Bunu baştan söylüyor. Ahirette yatacak yerleri yok bunlar. Buna bak ya, böyle vaaz mı geldi? Ama bu işin ben bizim köyde olacağını sanmayın. Ben komşu köyün cemaatinden şüpheleniyorum. E tabi benim ses güzel olunca kıskandılar, götürdüler ses cihazına. Durum böyle olunca da yardım için siz cemaate başvuracağız. Ha, bir de köyümüzde film çekiyorlarmış. İslam'ın kurallara uygun olarak da. Onlar da yardım için bizimkinin yanına sergi açacaklar. Onlara da yardım edin. Ama önce bizimkine. Malum mikrofon aciz. Buna bak. Böyle vaaz mı olur ya? Allah yardımlarınızı kabul etsin. Amin. Amin.
Ne oldu lan sizin film işi? Başlamadan bitti mi? <laughs>
Söylen bakalım. Bir erkek bir kadının evvela nerelerine bakalım.
Bilmem. Gemilerine?
Hadi lan. Gözlerine bak ha, gözlerine. Peki bir kadın bir erkeğin evvela neresine bakar?
Neresine?
Bak bak. Gıdısına oğlum, gıdısına. Bakın size bir sır vereyim ben. Bir kadını etkilemenin birinci yolu gergin bir gıdıya sahip olmak. Bak, bak. Duyuyor musunuz sesi bak.
Sen kafayı sıyırmışsın Coşkun amca ya. Bu adam sapıklıktan Nirvana'ya ulaşmış.
Kaç para olmuş Süleyman?
44 lira 25 kuruş.
Ben dedim oğlum size bu iş olmaz diye.
Öteki kutuyu daha çok attılar oğlum.
Bakalım Süleyman kutusundan ne çıkacak?
Galip iki diyi bozuyorsun, çok fena olacak bak.
Ya arkadaş ben dinlemiyorsunuz ki. Ben filmin yapımcısı değil miyim? Dikkat almıyorsunuz beni. Ondan sonra...
Ne olacak şimdi?
Olacağı yok. Kameramız var. Mikrofonumuz da var çok şükür. Para harcamadan filmi en güzel şekilde çekmeye çalışacağız. Yarın çekimlere başlıyoruz. İnancınızı kaybetmeyin arkadaşlar. Hiçbir şey bizi yıldıramaz. Biz yüksek idealler uğruna çıktık bu yola. Göreceksiniz bak. Mükemmel bir ekip olacağız ve imkansızlıklar içinde harika bir iş başaracağız. Unutmayın, imkansız diye bir şey yoktur.
Bak hindi gazı getirdi beni. Başaracağız lan. Yapacağız anasını satayım.
Harika bir ekibiz biz.
İşte bu lan. İşte.
Şu dangalakların haline bak. Siz kim? Film çevirmek kim lan? Film çevirmek o kadar kolay mı lan? Siz bu filmi çevirin, köy meydanında eşek gibi anırcan.